Birer tane daha getireyim isterseniz, ıslak kekimiz çok güzel.
Gülüs Hanım. Gülüs Hanım ne yapıyorsunuz?
Lavaboya gireceğim.
Burada değil lavabo.
İyi de sen niye bu kadar tepki verdin ki? Ha, ne var içeride anlamadım.
Lavabo şurada. Paravanın orada merdivenden ineceksiniz.
Peki.
Abi iki filtre kahve versene.
Tamam. Kayınço.
Bir dilim kek, bir de elmalı turta versene bana oradan.
Tamam geç.
Ben veriyorum.
Tamam.
Merhaba.
Yok artık. Bak vallahi delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Şaka falan mı bu? Niye bu kadın senin peşinde dolanıyor sürekli? Niye?
Ben de bileyim Perihan.
Ben geçerken burada olduğunuzu gördüm de iyi günler deyip bir teşekkür etmek istedim. Mutfaktaki beyefendinin söylediği gibi gerçekten aileden biri gibi hissettirdiniz kendimi. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim. Size de iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Samimiyetsiz kadın. Al şunu. Al şunu. Hadi çabuk git şuradan.
Tövbe estağfurullah.
Perihan Hanım. Ay bu kadın...
Sormayın ya. Sormayın Gülüs Hanım, delirtti beni. Ay derdini bir anlasam ona göre davranacağım ama onu anlayamadım.
Ha, bana da pek masum gelmedi yani. Ay böyle hanım hanımcık giyinmiş falan ama.
Ya. Siz de mi fark ettiniz?
Ay fark edilmeyecek gibi mi?
Diyorsunuz.
Yani.
Yok canım yok. Celal öyle şey yapmaz. Ya yapmaz yani, biliyorum.
Ya Celal yapmaz da kadının gözleri felfecir okuyor yalnız. Yani bir de hani siz de sürekli böyle dolanıyorsunuz ya ortalıkta.
Nasıl dolanıyormuşum?
Ya Perihan Hanım yanlış anlamayın ama yani evde aynısınız, sokakta aynısınız, çalışırken aynısınız. Hani ne bileyim bir saçınızı açın, bir makyaj yapın. Biraz özenin yani kendinize.
Niye ki?
Canım niyesi var mı Celal Bey de bir erkek sonuçta. Tamam kimseye bakmıyor etmiyor ama iki iş ve iki cilve gördüğü zaman kayıtsız da kalamaz yani. Ya her erkek yanında bakımlı bir kadın ister. O yüzden söylüyorum. Hani ne bileyim siz de bir bakın yani biraz kendinize.
Siz şu anda beni bayağı küçümsüyorsunuz, farkındasınız değil mi?
Allah Allah. Ya küçümsediğim falan yok. Dışarıdan bir göz olarak söylüyorum ben. Ya kadın dayanışması.
Kadın dayanışması. Yalnız bu dışarıdan göz durumu sizde pek işe yaramamış galiba. Düşünsenize ben bu hep aynı halimle evlendim, barklandım, çoluk çocuk yaptım. Siz? Hı? Bu giyim, kuşam, bakım falan pek işe yaramamış Gülriz Hanım. Böyle tek başına değil mi? Neyse. Kendinize iyi bakın Gülriz Hanım.
Ya gerçek aşksan?